Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Bugün Among Us'la başlayacağız. YouTube'a yeni başlıyorum. Among Us ilk videomuz. Bakalım Among Us'ta neler yapacağız. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar şuradan direkt şu pink denen Ego ya da Ego'ya girelim. Ego. Heh, girdik, evet. Arkadaşlar şu mor olanı şöyle bir, bir dakika. Ee, rengi seçemedik. Evet arkadaşlar, Crewmate'ız. E, impostor olmadık. Bakalım ne yapacağız. Şimdi taktiksel oynamaya başlayacağım arkadaşlar. Bakalım, gidelim. Aha, adam varmış, korktum ben. Burada görevimiz yok. Görevimiz oluyor. Arkadaşlar ne oldu ya? Oyundan çıktılar. Kaybettik. Ee, neyse tamam. Şimdi direkt şuna gelelim. Rengi de değiştiririz hem. Ee, orange yani turuncu olduk. Blue olalım bir. Üzerimizde tuvalet kağıdı olsun. Yeni skinler alacağım arkadaşlar. Ee, videomu beğenip like atmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar P U B G videoları gelecek. Ee, hadi başla be çocuğum, başlıyor. Ee, bakalım. Arkadaşlar bu arada evinizden çıkmayın. Korona var. Ee, yasaklar başladı. Yarından itibaren. Ben bu videoyu bugün atarım. Şşş. Evet. Yine Crewmate'ız. üç aramızdan yedi kişi impostor, üç kişi Crewmate. Bakalım şimdi gidiyoruz. Görevimiz yok şurada. Hızlıyız. Aha. Kamera odasına. Aa arkadaşlar. Kestiler vallahi. Aha da kırmızılı bizi yaptı. Yaptı tabancayla. Puh yaptı, öldürdü. Abi ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar bu videoyu telefondan, mobilden çekiyorum. Ee, Xbox e, One videoları gelecek. Ee, bilgisayardan videoları gelecek. Neyse. Arkadaşlar hadi kırmızı ya. Bir de ver yazmış. I was in electrical yazıyor. Ee, U yazan var. Aha. O'ya oy veren var üç kişi. R'ye ve üç yazılıya var. Ee, I was an imposter. Evet, bu impostermış. Kaldı iki imposter. Neyse biz görevleri yapalım. Olana kadar bari. Görevimiz de yok ya herhalde. Var mı? Bakıyorum. Görev şu anlık yok gibi. Bakıyorum. Heh. Şurada varmış vallahi bir tane.
Git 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 git. Heh, tamam. Şurada bir wifi şey varmış. Bitti. Kaybettik. Play again. Game diyelim. Arkadaşlar imposter olalım lütfen. Ekiple de video gelecek. İnşallah imposter oluruz. Bakalım. Hadi be ya. Kimse girmiyor mu? Çıkalım. Buna giren yok. Abi. Hangi renk? Green. Aha, red. Tamam. Hat'imizi değiştirerek maskeyi takalım arkadaşlar. Maskeyi takalım. Korona var biliyorsunuz. Sosyal mesafeyi koruyalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar futbol oyunları P E S iki bin on sekiz, yirmi, yirmi bir hepsi gelecek. FIFA yirmi bir, on yedi, on sekiz istediğiniz bütün oyunlar var. Onlara göre hareket edeceğiz. Bakalım. üç, iki, bir ve sıfır. Hadi başlayalım. Arkadaşlar inşallah imposter oluruz. Ve imposterız. Arkadaşlar aramızdan üç kişi imposter, birisi benim. yedi kişi ise Crewmate. Bakalım. Şöyle bir şeyi verelim. Bir dakika. Elektriği kapatalım. Tamam. Ben tek girsem geri, şimdi biri çıkar karşıma. İlk gördüğümüzü keselim. İki kişi değilse yanında yoksa kimse. Vallahi yok. Görmezler zaten. Şuraları kilitleyelim ya. Dur bir dakika. Aha buldular. Benim kilim miydi? Evet. Bakalım. Emina. Emina diye biri öldürdük biz. Bu yazan var. Ver. Ne yazıyor? Biz kime verelim? No name'ı verek biz de ya. Verelim. No name. Bakalım ya ne olacak. İnşallah kötü bir şey olmaz da. Bize vermesinler de. Kime veriyorlarsa versinler arkadaşlar. Kulaklığı düzeltiyorum, ses gelebilir. Bu yazan var. Ya ben kıtır kıtır doğuracağım ya herkese. Bugün kıtır kıtır döner ustası olacağız. Bakalım.
Hadi be usta. Aa, biz mi vermemiş miyiz? Aa, biz ver verdik. No name çıkmış. Bak what your next and get. Ya hadi be. Yeşilli verse bir. Arkadaşlar yorum yazmayı da unutmayalım. Ee, kendi kişisel hesabımı da aşağı linke bırakıyorum. Hadi be ya. Şimdi aha verdiler. Aha bana kimse. Oh kimse vermemiş. Kimse de gitmiyor. Arkadaşlar benim gözüm şu white'a takıldı. Johnny'ye. Johnny. Johnny yazıyor. Ona beyaza takıldı yani. Şu beyazı bir kıtır kıtır keselim. Ya da dur beyazı kesmeyelim önce. Şu vente falan da gireyim. Sabotaj versek mi? Bir interneti koparalım hayattan. Şu player biri hemen alırdım da saniyemiz var. Bunu mu kessem diye bakıyorum. Yapmayacağım bunu. Görev yapıyormuş gibi yapacağız. Görev yapma yerine gidelim. <clears throat> Hemen şurada görevimizi yapalım. Yaptık. Şimdi gidelim. Çok güzel yapıyoruz ya, görevler çok iyi. <clears throat> Şurada kafeteryaya kilitlerim de. Ya neyse diyeyim. Şu sarılı zaten bizden. Kıtır kıtır alacağım gelenleri ve kazandık. Victory geldik, kazandık. Arkadaşlar üçüncüde imposter geldik, kazandık. <clears throat> Arkadaşlar inşallah birinci oluruz. Ee, bu elde de. Ee, bu elde de birinci olacağız. Bakalım. İnşallah birinci oluruz. Ses gelebilir. Kulaklık çıktı. Hemen takıyorum. Heh, tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Kulağım oturdu. Hı. Şşş, imposterız aramızdan. Ee, sekiz kişi. Crumbled iki kişi imposter diyecektim ki iki kişi imposter oldu ve benle pro Türk arkadaş. Ee, player aha yine victory. Herkes çıktı, kazandık. Yes be. Aha start tuşu bende arkadaşlar. Hadi bakalım. on kişi olsun. Kimse de gelmiyor ki ya. Niye böyle oluyor? Bilmiyorum ki. dört kişiyiz. Bakalım. Neyse direkt girelim mi ya? Girmeyelim. beş altı kişi olalım en kötü. beş kişiyiz. Evet.
<coughs> Start'a basalım. Gelen gelsin diyecektim. altı. altı yedi. Ve aramızdan iki kişi impostor ve biri de benim. Bakalım ne yapacağız? Türk var Nazlı diye. Ee, gidelim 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 gidelim. Player var. Arkadaşlar e, ekiplere video gelecek. Ee, bakacağız. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Ona göre güzel videolar size çekeceğiz. Sizinler için bu korona dönemlerinde sizin de YouTube'a girdiğinizi çok fazla biliyorum. Ee, aynı bizim gibi. Biz de çok YouTube'da geziyoruz. Biliyorsunuz okullarda tatil oldu. Sevinenler yoruma yazsınlar. Sevinmeyenler de yoruma yazsınlar. Sizce okul açılmalı mı? <laughs> Bakalım. Kimse yok ya. Nerede bunlar? Ya şöyle bir Q iki şeyi verelim ya. Bakalım. <coughs> Açmazlar inşallah. Aç, açmayın hadi kazanırız. Kazanırız. Açmayın. Sabotajı. Abi neredesiniz ya? Kıtır kıtır doğru onu. Aha kazandık. Ben doğradım. Son anda kazandık. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay.